Hazır mısın Ahmet?
Hazırım.
Çocuklar, siz de hazır mısınız?
Evet.
Dur bakayım. Al Al.
Ay. Aa, ay. Aman.
Aa, televizyon ne oldu? Acaba ne oldu? Bozuldu mu? Hemen babamıza haber verelim. Baba, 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 baba. Baba, baba, Baba.
Çocuklar mı çağırıyor? Ne oldu çocuklar?
Televizyon bozuldu.
Nasıl bozuldu ya?
Açılmıyor.
Dur. Ben bir tornavida alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam baba.
Şimdi yapacağım çocuklar.
Tamam.
Oturun siz şuraya. Otur oğlum oraya. Geliyor gelmiyor haberim. Var mı?
Hayır. Hayır.
Bir şey var mı?
Yok.
Var mı?
Yok. Yok. Baba. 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 Baba, ne oldu? İskelete dönüşmüş.
Evet çocuklar, bana ne oldu? Duramıyorum. Kalkın hep beraber oynayalım. Oh, sağdan, soldan. Hadi hep beraber oynayalım çocuklar. Ah, duramıyorum. Duramıyorum. Kıpır kıpırım. Ay aman ya Rabbi. Of of. Hadi Hulusi. Hadi Fatma. Baba. Ay ay. Haydi.
Hulusi, Fatma. Aa, bu da kim ya? Hulusi, iskeletin burada ne işi var?
Anne, o babam.
Ne, babanız mı?
Evet.
Ne oldu ki böyle oldu?
Babam televizyon bozuldu. Babam tamir etmeye çalıştı. Elektrik çarptı. İskelete dönüştü.
Gel oynayalım, hadi oynayalım çocuklar. Oo.
Ahmet, Ahmet, aa, Ahmet kendine gel.
Durduramıyorum kendimi. Durduramıyorum.
Aa, Ahmet iskelete dönüşmüş.
Ay bana ne oldu bilmiyorum. Nasıl bir hemen insan olacağım. Ay.
Ay, dans ediyorsun Ahmet.
Evet, duramıyorum. Enerji yüklendi bana, enerji. Oyna.
Çocuklar, babanız nasıl düzelecek böyle?
Bilmiyoruz.
Çocuklar, babanız hep böyle kalırsa ne yapacağız?
Bilmiyoruz ki.
Aa, bu böyle hep oynayacak mı Ahmet?
Böyle çok iyiyim. Oh, oh.
Ahmet'in keyfi yerinde ama Ahmet böyle çipçirkinsin.
Yok, yakışıklıyım.
Ya çirkin olmuşsun, şuna bak ya.
Evet. Çok korkunçsun.
Her tarafın kemik.
Yok, yakışıklıyım.
Ya şuna bak ya. Çocuklar, aklıma bir fikir geldi. Durun bakayım, şuradan alayım. Bak, oklava.
Aa!
Bu oklavayla iki tane vuracağız babana, düzelecek. Hazır mısın Ahmet?
Hayır, ben böyle kalmak istiyorum.
Ahmet, böyle ne yapacaksın ya?
Böyle çok güzel.
Hayır Ahmet, böyle sevmiyoruz seni.
İyi, hadi bakalım.
Hazır mısın Ahmet?
Hazırım.
Çocuklar, siz de hazır mısınız?
Evet.
Dur bakayım. Al Ahmet.
Ay.
Al.
Aa, ay. Ama. Of.
Al Ahmet. Al.
Ay.
Ay.
Ay. Ama.
Ha, düzeldi. Ahmet, düzeldin.
Bu ne oldu bana? Ne oldu bana çocuklar?
Baba, sana elektrik çarptı, iskelete dönüştü.
Allah Allah. Nasıl oldum ya böyle tekrardan?
Annem oklavayla sana iki tane vurdu.
Oh, televizyon yapabildin mi?
Sonra düzeldin.
Düzeldin mi? Aa, ne kadar yorulmuşsun ben. Ay, oturayım şuraya biraz uzanayım ya. Ay, her yerim ağrıyor.
Televizyon çalışıyor mu?
Ama televizyonu yap Ahmet. Bak, televizyonumuz bozuldu.
Ver bakalım, Açılacak mı? Yapmışsın mı? Ver bakalım. Gönül dağı mı başlıyormuş? Neye başlıyor?
Bakalım düzelmiş mi televizyon?
Ay.
Evet.
Evet, düzelmiş televizyon.
Ay. Demek ki yapmışsın. Ama ben de çok yoruldum.